Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Cumali Ömeroğlu, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni. Aynı zamanda Nartes Yayınları'nın Din Kültürü branşının yazarıyım. Şimdi hem bursluluk sınavına hazırlanan hem de 2023-24 eğitim öğretim yılında olacak öğrencilerimiz için bir konu anlatım videosu özeti daha doğrusu yapmak istedim. Arkadaşlar, özetimiz tamamen birinci üniteyi kapsayacak şekilde olacak. Bu videoyu çok dikkatli bir şekilde dinlersiniz. Birinci üniteyle ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'nın bizden istemiş olduğu bütün kazanımları eksiksiz bir şekilde öğrenebilirsiniz. Tabii ki de birazcık dişinizi sıkmanız, bu sıcak ortamda dikkatinizi vermeniz gerekiyor. Birinci ünitenin temel konusu kader ve kaza inancı. Öncelikle kader ne anlama geliyor? Burada arkadaşlar kaderin sözlük anlamından bahsediyoruz. Genellikle kader deyince ölçü, düzen, uyum, ahenk, miktar, denge, kıyaslama. Mesela bazen işte yemek tariflerinde annemiz ne der? Ya da yemek tariflerindeki o ifadelerde ne geçer? Bir tatlı kaşığı kadar. Bakın, bir tatlı kaşığı kadar gibi bir ifade kullanılır. Ne demek buradaki bir tatlı kaşığı kadar? Yani oraya atılacak tuzun, şekerin dengesinin miktarını ifade eder. Gelişigüzel atmıyoruz. Dolayısıyla kader deyince arkadaşlar en çok aklımıza ne gelecek? Bir düzen gelecek, ölçü gelecek, kural gelecek ve takdir gelecek. Takdir kelimesindeki K, D, R harfleri de bize kader kelimesini hatırlattığını unutmayalım arkadaşlar. Kaderi de şöyle tanımlayabiliriz terim anlamı olarak: Allah'ın sonsuz ilmi ve kudretiyle olacak olan her şeyi bir düzen içerisinde planlamasına, programlamasına, takdir etmesine kader denir. Bir daha söylüyorum. Kader, Allah'ın sonsuz ilmi, irade ve kudretiyle olacak olan her şeyi bir düzen içerisinde planlamasına, programlamasına kader denir. Gelelim arkadaşlar kazaya. Kazanın kelime anlamı gerçekleşmek, meydana gelmek, oluşmak, hüküm vermek gibi anlamlara gelir. Tabii bizim için burada kazanın terim anlamı önemli. Bakın, kader ve kaza arasındaki ilişki şöyledir. Kaderdeki olayların yeri ve zamanı gelince gerçekleşmesine biz ne diyoruz? Kaza. Mesela Cumali Ömeroğlu 29 Haziran 1990 yılında Bursa'da doğmasının planlanması, yani Yüce Allah tarafından hiçbir şey yaratılmadan önce böyle planlanması, takdir edilmesi kaderdir. 29 Haziran 1990 yılı Bursa'da Cumali Ömeroğlu'nun doğması, gerçekleşmesi kazadır. Maalesef Türkçemizde kaza kelimesi olumsuz anlamlarda kullanılır. İşte iş kazası, ev kazası, bilmem ne kaza, trafik kazası. Halbuki arkadaşlar kaza kelimesi din kültürü branşında gerçekleşen, meydana gelen, oluşan şeyler hakkında kullanılır. Burada da gördüğünüz gibi kaderdeki olayların yeri ve zamanı gelince gerçekleşmesi, meydana gelmesi kader kavramıyla ifade edilmektedir.
Gelelim arkadaşlar kaderle ilgili bir takım yanlış anlatımlara. Toplumumuzda maalesef insanoğlu yapmış olduğu davranışların sonucundan, yani sorumluluğundan kaçınabilmek için bu yanlış tercihlerini, yanlış seçimlerini kadere yüklemişler ve toplumda da kaderle ilgili bir takım yanlış anlatımlar çıkmış. Ne demişler? Ben kader mahkumuyum. Allah böyle yazmış, çekeceğim varmış. Elimden hiçbir şey gelmez. Ne yapayım? Kara bahtım, kör talihim, alın yazım böyleymiş. Arkadaşlar bu ifadeler bireyin gündelik hayattaki seçimlerinin kötü sonucundan kaçınması için bu sonuçları kadere yüklemekle ilgilidir ama kesinlikle yanlış olduğunu unutmayalım. Çünkü Allah insanoğluna öncelikle bir akıl vermiş, iki irade vermiş. Dolayısıyla insanoğlu akıl ve iradesi sonucunda yapmış olduğu tercihlerden nedir? Sorumludur. Şimdi buraya geleceğiz. Hiçbir insan hırsızlık yaparken ya beni şeytan böyle zorladı, ben istemedim ama şeytan bana bunu zorla yaptırdı demiyor. Ya da hiçbir insan çok sıcak günlerde oruç ibadetini, hac ibadetini gerçekleştirirken ya bana bunu melekler zorla yaptırdı demiyor. Bizler sahip olmuş olduğumuz akıl ve özgür irade sonucunda bu seçimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla yapmış olduğumuz seçimlerimizin sonucuna biz katlanacağız sevgili arkadaşlar. Yine bu bağlamda şunu söyleyelim. Önemli bir kavram insanın iradesi ve Allah'ın iradesi. Öncelikle irade ne demek? Arkadaşlar irade şudur. Bize sunulan seçeneklerden birini tercih etmektir. Şimdi siz soruları okuyorsunuz. Önünüzde A, B, C, D şıkları var. Ve soru kalıbını okuduktan, üst metni okuduktan sonra bir çıkarımda bulunuyorsun. Ne diyorsun? Evet, bu sorunun cevabı C olmalı. Bakın size sunulan seçenekler var. Bu seçeneklerden bir tanesini tercih etmen iradedir. Bizler iradeyi ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Bir tanesi külli irade, diğeri de cüzi irade. Külli irade Yüce Allah'ın sınırsız iradesidir ve insanoğlunun bu iradede herhangi bir sorumluluğu bulunmamaktadır. Mesela saç rengimiz, göz rengimiz, ten rengimiz, nerede doğacağımız, ne zaman dünyaya geleceğimiz, ne zaman vefat edeceğimiz, kalp atış hızımız, cinsiyetimiz, bunlar tamamen Allah'ın seçimidir ve insanoğlunun bu külli iradede herhangi bir seçimi bulunmamaktadır. Cüzi irade ise arkadaşlar insanoğlunun iradesidir. Yani bizim tercihlerimizden oluşan iradedir. Bizim seçimimizdir. Dolayısıyla aynı zamanda cüzi irade insanoğlunun sorumlu olduğu irade diyebiliriz. Burada bizim bir sorumluluğumuz var. Bunu unutmayalım. Peki ne demek sorumluluk? Bu çok güzel bir kavram.
Sorumluluk kişinin bir konu hakkında akıl ve iradesini kullanması sonucunda meydana gelen kararlarının sonuçlarını üstlenmeyi ifade eder. Akıl ne demek? Arkadaşlar akıl aslında düşünebilme yetisidir. Bizim iyi ile kötüyü, doğru ile yanlışı, hak ile batılı, güzel ile çirkini birbirinden ayırt edebilmemizi sağlayan bir yetidir. İrade de arkadaşlar dediğimiz gibi aklın kullanılması sonucunda bize sunulan seçeneklerden bir tanesini tercih etmek. İşte bu tercihlerimizin sonuçlarını üstlenmeye sorumluluk diyoruz. İbadet ettin, iyi bir iş yaptın, bunun sevabını görmen, kötü bir iş yaptın, bir günah işledin, ahirette de bunun cezanı görmen tamamen senin iraden ve sorumluluğunla ilgilidir. Bunları da söyledikten sonra şunu da hemen ekleyelim. Tabii ki şuradaki kavramları en son bağlamda ele alacağız. Kader ve kaza inancı bağlamında bilinmesi gereken Allah'ın 3 tane sıfatı var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi ilim. İlim ne demek? Yüce Allah'ın her şeyi bilmesi. Evet, biz de ilim sahibiz, yani bilgi sahibiz. Ama bizim bilgimiz bir takım aletler yardımıyla öğrenmeye dayalı ve hatta hatta öğrendiğimiz bilgileri unutabiliriz. Ama Allah için haşa böyle bir şey söz konusu değildir. Allah arkadaşlar görünen görünmeyen, geçmiş gelecek, şu an ne varsa her şeyi bilir. Diğeri arkadaşlar kudret. Allah'ın sonsuz bir güç sahibi olmasını ifade eder. Diğer bir kavram burada göremedim. Yine Allah'ın iradesi. Tabii ki bu irade kavramı da şurada görmüştük. Külli irade. Bu da Allah'ın her şeyi dilemesi. Arkadaşlar şunu da unutmayın. Külli irade her zaman cüz'i iradeyi kapsar. Yani Allah'ın dilemesi sonucunda insanoğlunun iradesi gerçekleşir. Bazen gündelik hayatta da bir takım şeyleri biz dileriz, irademiz vardır, isteriz, gerçekleşmesini isteriz. Ama o konuda külli irade olmadığı için, yani Allah o konuyu istemediği için biz onu gerçekleştirmeyebiliyoruz. Tabi bunun detaylarını geçiyorum. Gelelim arkadaşlar evrensel yasalar. Birinci ünitenin en temel konularından bir tanesi Allah evrendeki düzeni ve dengeyi sağlamak amacıyla koymuş olduğu yasalara evrensel yasalar denir. Evrensel yasaların bir diğer ismi sünnetullah'tır. Bir diğer ismi ise adetullah'tır. MEB müfredatında kitabında da geçer adetullah. Bizler evrensel yasaları 3 alt başlıkta inceliyoruz arkadaşlar. Bir tanesi fiziksel yasalar, diğeri biyolojik yasalar, üçüncüsü de toplumsal yasalar. Fiziksel yasa deyince aklımıza sadece madde, enerji ve bunun arasındaki ilişkiler gelecek. Aman dikkat arkadaşlar. Fiziksel yasalar deyince Kur'an-ı Kerim'deki, hadislerdeki ya da bu dünya hayatında karşılaşmış olduğumuz madde ve enerjiyle ilgili örnekler gelecek. Mesela yer çekim kanunu, suyun kaldırma kuvveti, suyun buharlaşması, suyun donması, atom, atomun parçacıkları, bunların tamamı arkadaşlar fiziksel yasalarla ilgilidir. Bakın bir ayet verilmiş. Onun koyduğu yasalarla denize akıp gitsin diye gemileri de hizmetinize verdi. Bakın gemiler ne yapar?
Suyun üzerinde yüzer. Bu bir fiziksel yasadır. Aynı zamanda suyun kaldırma kuvveti vardır. Bu da bir fiziksel yasadır. Gelelim biyolojik yasalar. Arkadaşlar biyo deyince aklımıza canlı geliyor zaten. Canlı ve özellikleri ilgili ne varsa biyolojik yasalarla ilgilidir. Kur'an-ı Kerim'de mesela insanoğlunun yaratılışından bahsediyor. Biz gerçekten insanı en güzel biçimde yarattık. Bakın burada insanoğlunun yaratılışı var. Dolayısıyla biyolojik yasalara gider. Mesela etle beslenen hayvanların çene yapısı ile otla beslenen hayvanların çene yapısının farklı olması. Kutup ayılarındaki, kutup bölgesinde yaşayan ayılarının farklı derilere sahip olması. Suda yaşayan balıkların suda yaşamaya uygun olarak solungaçlı yaratılması. Bakın yani canlısal bütün özellikleri biz biyolojik yasalar içerisine koyuyoruz. Aman buna dikkat. Üçüncüsü arkadaşlar toplumsal yasalar. Bu da bir toplumun varlığını çok güzel bir şekilde devam ettirebilmesi için uyması gerekli olan yasaları ifade eder. Hak, adalet, özgürlük, eşitlik gibi. Mesela Allah için şahitlik yaparak adaleti titizlikle ayakta tutun. Burada adaletten bahsedilmiş toplumsal yasadır. Burada geçmiyor ama önemli bir konu. Yine Kur'an-ı Kerim'in temel konularından bir tanesi nedir? Kıssalardır. Kıssa ne demekti? Peygamberlerin hayat hikayeleri. Kıssalarla ilgili ayetler de toplumsal yasalara girer. Neden? Çünkü bu peygamberler gönderildikleri toplumlardaki bir takım çöküşleri düzeltmek amacıyla gönderilmiştir. Dolayısıyla o toplumların çöküşlerini iyi olarak düzeltmek de toplumsal yasalara girer. İkinci ünitede biz Hz. Şuayb ve Medyen halkından bahsedeceğiz. Medyen halkının dikkat çeken önemli eksikliklerinden bir tanesi ticarette, alışverişte dürüstlükten ayrılması. Şuayb aleyhisselam işte bu toplumun içinde bulunmuş olduğu adaletsizliği, dürüstsüzlüğü, doğru yoldan ayrılmışlığı düzeltmek amacıyla gönderilmesi bir kıssadır ve toplumsal yasalara girer. Arkadaşlar bu ünitenin en önemli alanlarından bir tanesi de kaderle ilgili kavramlar. Hemen bunu da çok güzel bir şekilde hızlıca özetleyelim. Çok dikkat edin. 1. Önemli kavramlar rızık. Allah'ın bize maddi ve manevi anlamda vermiş olduğu her türlü nimet rızıktır. Rızık deyince sadece aklımıza giydiğimiz, yediğimiz, içtiğimiz şeyler gelmesin. Aynı zamanda arkadaşlar Allah'ın bize manevi alanda da vermiş olduğu bir takım nimetler var. Mesela sağlık, mesela inanç, güvenmek, iç dünyamızın huzurla dolu olması, mutluluk, akıl sağlığı. Bunlar arkadaşlar rızkın manevi boyutu. Burada önemli kavramlardan bir tanesi de Rezzak. Arkadaşlar Esma Hüsna dediğimiz Allah'ın güzel isimleri var. Bunlardan bir tanesi de Rezzaktır. Ne demek Rezzak? Allah'ın rızık verici olmasını ifade eder.
Bir diğeri arkadaşlar ömür. Bu dünya hayatında insanoğluna verilen yaşam süresidir. Doğum ile ölüm arasındaki bu zaman dilimine de biz ömür diyoruz. Yüce Allah her bir canlıya farklı bir ömür vermiştir. Daha doğrusu sadece ömür ve ecel sahibi olanlar insanlar değildir. Allah dışındaki bütün varlıkların bir ömrü ve bir de eceli bulunmaktadır. Bu ömrün son anına, bitiş anına ise biz ecel diyoruz. Arkadaşlar, dünya hayatındaki yaşam süremizi, nerede ne zaman vefat edeceğimiz tamamen Allah'ın kaderindedir. Takdiriyle belirlemiş olduğu şeylerdir. Biz bunları belirleyemiyoruz. Evet, ben bu dünya hayatı 200 yıl yaşamak istiyorum diyemiyoruz arkadaşlar. Ömür ve ecel tamamen Allah'ın takdirindedir. Rızık da Allah'ın takdirindedir. Mesela bizler rızkımızı helal ve meşru yollardan kazanmamız gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'de ve bir takım Peygamber Efendimizin hadislerinde bazı peygamberlerin yapmış olduğu mesleklerden bahsedilir. Neden? Çünkü o peygamberler her ne kadar Allah'ın elçileri olsa da hem kendi geçimlerini hem de ailelerinin geçimlerini alın teri dökerek, çalışarak rızıklarını temin etmişlerdir. Mesela bu bağlamda bu ifade de önemli. Gelelim arkadaşlar buradaki önemli iki kavram, başarı ve başarısızlık. Arkadaşlar, bireyin hedeflemiş olduğu şeye ulaşması başarı, hedeflemiş olduğu şeye ulaşamaması ise başarısızlık olarak ifade edilir. Bizim için burada önemli olan hedeflediğimiz şeye, yani başarıyı elde edebilmek için emek sarf etmek, çaba göstermektir. Burada önemli bir kavram daha var yazılmamış, o da emek arkadaşlar. Emek nedir? Kişinin başarıya ulaşabilmesi için harcaması gereken kafa ve beden gücünü ifade eder. En önemli kavram burada tevekkül. Onu da anlatıp bu videomuzu sonlandıralım. Arkadaşlar, kelime olarak güvenmek, dayanmak, teslim olmak demek. Peki buradaki anlam ne? Arkadaşlar, kişi üzerine düşen sorumlulukları yerine getirdikten sonra Allah'a güvenmesi, Allah'a dayanması ve Allah'a dua etmesi tevekküldür. Mesela bir öğrenci LGS 2024'e girecek. Bunun doğru bir tevekkül anlayışı şöyle olmalıdır. Öncelikle öğretmenlerinin derslerde anlattıklarını çok iyi bir şekilde dinleyecek, gerekli yerlere not tutup alacak, anlamadığı yerleri soracak, verilen ödevleri yapacak ve sınava girerken de Allah'ım ben elimden geleni yaptım, ne olur bana bu sınavda başarı ver diyecek. İşte doğru bir tevekkül anlayışı budur arkadaşlar, aman dikkat. Bu sağlık kavramı da pandemi sürecinde birinci üniteyle ilgili çok sorulmuştu. Evet, sağlık da kaderle ilgili bir kavramdır. Allah'ın vermiş olduğu önemli nimetlerden bir tanesidir. Bizler bu dünya hayatında sağlığımızı korumak için elimizden gelen mücadele göstermemiz lazım. Ama olur da arkadaşlar biz her ne kadar gerekli tedbirleri alsak da bazen insanın bedenine, ruhuna bir takım hastalıklar gelebilir. Bu hastalıkların gitmesi için de tedavi olmamız gerekir. Sabırla, isyan etmeden, Hazreti Eyüp misali beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, birinci üniteyle ilgili en önemli kavramlar bunlar. Arkadaşlar benim YouTube kanalımda Ayetel Kürsi ve Hazreti Musa ile ilgili çok geniş yeni yükleyeceğim iki tane video var. Daha doğrusu yükleyeceğim iki tane video olacak. Bu iki videoda izlediğinizde birinci ünite ile ilgili hiçbir eksiğiniz kalmayacak. Videomuzu beğenir, aynı zamanda arkadaşlar takip ederseniz ve yorumlarınız ile bizleri desteklerseniz çok sevinirim. Anlamadığınız yerleri yorum kısmına yazdığınızda ben sizlere detaylı bir şekilde çözümleri de oraya yazacağım. Hocam şu konuyla ilgili, bu konuyla ilgili bize bir konu anlatın, PDF'si linki atar mısınız dediğinizde de onu da atmaya çalışacağım. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.